Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz basınç. Birim yüzeye dik olarak uygulanan kuvvetin büyüklüğüne basınç diyoruz. Herhangi bir yüzeye dik olarak uygulanan kuvveti şekildeki gibi oranladığımızda, yani F bölü S oranına basınç diyebiliriz. Burada kuvvetin birimini Newton, yüzeyin birimini metrekare olarak aldığımızda basıncın birimi Newton bölü metrekare çıkar. Newton bölü metrekarenin de özel bir ismi var. Basıncın özel olarak birimini de Pascal olarak isimlendirebiliriz. Biz burada basıncı 4 başlık altında inceleyeceğiz. Birincisi katıların basıncı, 2 sıvıların basıncı, 3 akışkanların basıncı ve 4 gazların basıncı. Katılar ve sıvılar ağırlıkları sebebiyle basınç yapmaktalar. Gazlar ise hem ağırlıkları hem de moleküllerinin hareketi sebebiyle basınç yaparlar. Şimdi katıların basıncından başlayabiliriz. Katılar ağırlıkları nedeniyle temas ettikleri yüzeylere basınç uygularlar. Buna göre şekilde gördüğümüz gibi bir katı cisim S yüzeyi üzerinde yere temas etmekteyken cismin ağırlığı şekildeki gibi dik olarak etki ettiğinde burada yerde temas yüzeyinde oluşan basıncı basınç eşittir kuvvet bölü yüzey formülünde kuvvet yerine dik olarak etki eden cismin ağırlığını yazdığımızda G bölü S olarak cismin uyguladığı basıncı bulabiliriz. Basıncı arttırmak için yapacağımız bir diğer işlem de yüzey alanı sabit kalmak şartıyla yüzeye dik olarak uygulanan kuvveti arttırmak olabilir. Bu kuvveti cismin üzerine başka bir cisim ekleyerek arttırabileceğimiz gibi onun yerine şekildeki cismin üzerine şekildeki gibi bir kuvvet uygulayarak da bunu yapabiliriz. Yüzey aynı kalarak G ağırlığı ya da dik olarak bastıran kuvvet arttığından dolayı zemindeki basınç artacaktır. Katılarda basınç kuvveti katının ağırlığının temas yüzeyine dik etkiyen bileşeni kadardır. Burada katı basınç kuvveti bulunurken bilmemiz gereken şey şudur. Basıncın formülü P eşittir F bölü S idi. Buradaki F basıncın nedeni olan, sebebi olan kuvvettir. Dolayısıyla burası denklemin payı, burası da paydası olduğuna göre şuradaki pay kısmına yazdığımız her şey basınç kuvvetine karşılık gelmektedir. Örneğin şeklimiz için buradaki F kuvvetinin olmadığı ilk durum için konuşursak buradaki basınç kuvveti cismin ağırlığı kadardır. Şekildeki örneğimizde G ağırlıklı cisim şekil 1'deki konumdan şekil 2'deki konuma getiriliyor. Cisim bu konumdan diğer konuma getirildiğinde, yani geniş yüzeyi üzerine konulduğunda zemine uygulanan basınç ve basınç kuvvetinin nasıl değişeceği bize sorulmuş. Burada aynı cisim şekildeki gibi yüzeye aynı dik kuvveti uygulayacaktır. Yüzeye uygulanan dik kuvvet değişmediği için her iki durumda da cismin ağırlığı kadar olduğu için burada basınç kuvveti değişmez. Fakat cisim daha geniş bir yüzeyi üzerine konulduğundan dolayı P eşittir G bölü S formülünden G aynı fakat yüzeyin artmış olması buradaki basıncı azaltacaktır. Buna göre sorumuzun cevabı D seçeneğidir.
Bir diğer örneğimizde de kesit alanları verilen kendi içinde türdeş K silindiri ve L kesik konisinin şekil 1'deki konumda zeminde temas yüzeyine uyguladıkları basınçlar eşit ve P'dir. Burada K ve L'nin aynı basıncı uyguladıkları bize söyleniyor. Buna göre K'nın ağırlığına 2G denilirse yaptığı basınç 2G bölü 2S olacaktır. İkiler birbirlerini götürdüğünde buradaki P basıncının değerini G bölü S olarak bulabiliriz. L'nin de G bölü S kadar basınç yapabilmesi için yüzey alanı 4S olduğuna göre ağırlığının 4G olması gerekir. Çünkü 4'ler sadeleştiğinde yine G bölü S kalacaktır. Buna göre şekil 2'yi incelersek buradaki K cisminin ağırlığı 2G, L cisminin ağırlığında şekildeki gibi 4G. Buradaki temas yüzeyini incelediğimizde ise L'nin dar olan kesiti, yani şekildeki S kesitinin zeminde olduğunu görüyoruz. Buna göre buradaki basıncı P cinsinden bulmak istersek toplam ağırlık 6G, buradaki temas yüzeyi de S olduğuna göre P üssü basıncı 6G bölü S olacaktır. Burada G bölü S'yi P olarak bulduğumuza göre 6G bölü S de 6P'ye eşit olur. Buna göre sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Bir katı cisim şekildeki gibi eğik düzlemin üzerine konulduğunda buradaki basıncı bulmak için basıncın formülü kuvvet bölü yüzeydi. Fakat burada dikkat etmemiz gereken nokta, eğer bu oranı yazacaksak üstte yazdığımız F kuvvetinin S yüzeyine dik olarak etki etmesi gerekiyordu. Burada cismin ağırlığı G ile yerdeki temas yüzeyi olan şekildeki S yüzeyi görüldüğü gibi birbirlerine dik değil. Dolayısıyla biz G'yi bileşenlerine ayırırsak şekildeki gibi iki tane bileşeni vardır. Burada yüzeye dik bastıran bileşeni G çarpı kosinüs alfadır. Buna göre buradaki basıncı yazmamız gerekirse eğer P eşittir. Burada cismin dik bastıran bileşeni G çarpı kosinüs alfa bölü yüzeyde S olarak şekildeki gibi yazılırsa basıncı G kos alfa bölü S olarak bulabiliriz. Burada eğik düzlemin eğimi arttıkça cisim şekildeki gibi aşağıya doğru kayma isteği artacağından dolayı buradaki yüzeye dik bastıran bileşeni de azalır. Bundan dolayı eğik düzlem şekildeki gibi yukarıya doğru alfa açısı arttırıldıkça zemine etki eden basıncın da azalacağını söyleyebiliriz. Burada bir diğer dikkat etmemiz gereken nokta da eğer bize buradaki basınç kuvveti sorulursa basıncın sebebi olan dik kuvvet burada G kos alfadır. Biraz önce de söylediğimiz gibi burada denklemin pay kısmına yazdığımız şey basınç kuvvetine eşit olmaktadır.
Sorularda bazen kabın yerde temas yüzeyine etki ettiği basınç bize sorulabilir. Bu durumda baktığımızda mesela görüldüğü gibi X kabının içerisi kumla dolu, Y kabının içerisi de suyla dolu. Fakat bize burada sorulan kabın yerde temas yüzeyinde oluşturduğu basınç. Buradaki kap katı bir cisim. Yerde katı olduğuna göre katının katıya dokunduğu yerde biz katı basıncını araştırabiliriz. Dolayısıyla kabın içinin kum, su ya da gazla dolu olmasının bir önemi yok. Biz burada toplam X kabının ağırlığına eğer Gx dersek, yüzeye de şekildeki gibi S dersek, buradaki basınç G, Gx bölü S. Burada suyla beraber kabın toplam ağırlığına GY denilirse, temas yüzeyinin de S olduğunu düşünürsek buradaki basınç da GY bölü S olacaktır. Dolayısıyla burada su var. Ekstradan su basıncını, sıvı basıncını düşünmeye gerek yok. Ya da aynı şekilde burada gaz dolu olsaydı gaz basıncını düşünmemize de gerek yok. Çünkü katının katıya dokunduğu yerde bize sorulan katı basıncı olduğundan dolayı katının toplam ağırlığı bölü yüzey yapmak bizim için yeterli olacaktır. Katıların kum, su, kar gibi ortamlarda batma derinliği katının zemine yaptığı basınç ile doğru orantılıdır. Şekil 1'de özdeş kesik konilerden K'nın zemine yaptığı basınç L'ninkinden büyüktür. Görüldüğü gibi ağırlıklar aynı fakat K dar yüzeyi üzerine konulduğu için basıncı L'nin basıncından daha fazla. Bu durumda yumuşak bir zemine bunlar konulduğunda, örneğin şekildeki gibi kumlu bir zemine konulduğunda basıncı fazla olan K'nın daha çok batacağını söyleyebiliriz. Bunu aynı şekilde kar üzerinde yürüyen bir ördekle bir tavuğu düşünerek de anlatabiliriz. Eşit ağırlıklara sahip bir ördekle bir tavuk karda yürürken ördeğin ayak yüzeyleri perdeli olduğundan dolayı zemine daha az basınç yapacağından dolayı ördeğin karda daha az batacağını, tavuğun ise daha çok batacağını söyleyebiliriz. Bilmemiz gereken bir diğer özellik de şekilde görüldüğü gibi bir cisim eğer düzgün parçalara bölünürse, yani şekilde gördüğümüz cisme noktalı çizgilerden düzgün parçalara ayırıyoruz. Buradaki düzgün parçalara ayırmaktan kasıt şekildeki taban yüzeyine tam olarak düşen madde miktarını almaktır. Yani burada eğer şekildeki yüzeyden her iki tarafından şekildeki gibi kesikli çizgiler çizerek yukarı çıkarsak tam o yüzeye düşen miktar alındığında burada basınç değişmez. Yani ilk durumda X ve Y bir bütün halindeyken basınçları eğer P ise şekildeki gibi kesildiğinde X'in ve Y'nin basınçları yine birbirlerine eşit ve bir önceki durumlarıyla aynı olacaktır. Burada eğer Y parçası kesilirken şekildeki kesite düşen o biraz önce kesikli çizgiyle kestiğimiz yer değil de örneğin daha fazlası alınsaydı, yani buraya düşen, şu kesite düşenden şekildeki gibi daha fazlası alınsaydı, bu durumda daha fazlasını aldığımızdan dolayı Y'nin basıncı P değil P'den daha fazla olurdu.
Eğer bu kesite düşen miktarın daha azı alınırsa, yani şekilde görüldüğü gibi şu kısım alınmamış, o kesite düşenden daha az alınıyor. Bu durumda Y'nin basıncı P değil P'den daha az olurdu diyebiliriz. Bunu bir örnekle de şekildeki gibi inceleyelim. Türdeş ve silindir biçimindeki cisim şekil 1'de yere yaptığı basınç P1'dir. Cisim düşey olarak ortadan kesilip kesilen parçalar şekil 2 ve şekil 3'teki gibi konulduğunda basınçları P2 ve P3 oluyor. Buna göre P1, P2 ve P3 arasındaki ilişki nedir? Burada görüldüğü gibi silindir şekildeki gibi ikiye bölünmüş. Bu şekilde bölündüğünde şekildeki yerde temas yüzeyini düşünürsek eğer, tam bu temas yüzeyine düşen parça yan tarafta da görüldüğü gibi alınmış. Ne fazlası ne de eksiği. Dolayısıyla ilk basınç eğer P ise şekildeki parçanın basıncının da P olacağını söyleyebiliriz. Aynı parça şekil 3'teki gibi konulursa bir önceki konulduğu alana göre daha geniş bir yüzeye konulduğundan dolayı ağırlık aynı fakat yüzey daha büyük olduğundan dolayı buradaki basıncının P'den daha küçük olacağı söylenebilir. Buna göre sorumuzun cevabı P1 eşittir P2 büyüktür P3, yani D seçeneğidir. Katı basıncı ile ilgili piezoelektrik özelliği de önemli bir özellik. Piezoelektrik maddeler basınç uygulandığında elektrik alan oluştururlar. Şekilde görüldüğü gibi maddeye basınç uygulandığında görüldüğü gibi bir elektriklenme oluyor. Bu özelliğe sahip bir maddeyi dokunmatik ekranlarda görebiliriz. Dokunmatik ekranların alt tarafındaki bir katmanda piezoelektrik özelliğe sahip bir madde bulunmakta. Biz parmağımızla dokunduğumuzda orada bir elektrik alan oluşmakta. Dolayısıyla buradaki elektronik devre elemanları da nereye dokunulduğunu anlayarak buna göre işlem yapmamızı sağlamaktadır. İkinci olarak sıvılarda basınç ve basınç kuvvetini inceleyelim. Sıvılar daha önce de söylediğimiz gibi katılar gibi ağırlıkları nedeniyle basınç yaparlar. Herhangi bir noktadaki sıvı basıncını bulabilmek için o noktanın sıvının açık yüzeyine olan uzaklığına, dik uzaklığına bakmamız yeterlidir. Şekildeki K noktasının basıncı bulunurken sıvının açık yüzeyini tespit ediyoruz. Ve açık yüzeyden dik olarak ne kadar uzakta olduğuna bakıyoruz. Şu anda görüldüğü gibi K noktasının derinliği H kadar. Buna göre K noktasındaki sıvı basıncının değerini H çarpı D çarpı G olarak ifade edebiliriz. Burada H biraz önce de söylediğimiz gibi derinlik, D sıvının öz kütlesi ve G de yerçekimi ivmesidir. Eğer K noktasındaki basıncı arttırmak istiyorsak buradaki sıvı yüksekliğini arttırabiliriz ya da daha yoğun sıvı kullanabiliriz. Bunun dışında kabı yerçekimi ivmesinin daha büyük olduğu bir yere götürerek de buradaki sıvı basıncının artması sağlanabilir.
Buradaki şekilde gördüğümüz dalgıçın üzerindeki sıvı basıncı bulunurken yine şekilde görüldüğü gibi açık havaya, sıvının açık havayla temas eden yüzeyi bulunur ve o yüzeyden dik olarak şekildeki gibi ne kadar derinde olduğuna bakıyoruz. Şekildeki H yüksekliği ile sıvının öz kütlesini ve yer çekimi ivmesini çarptığımızda yine buradaki sıvı basıncını bulabiliriz. Bunu 1990 yılında ÖSS'de sorulmuş bir soruda da rahatlıkla inceleyebiliriz. Burada L noktasındaki sıvı basıncı bize P olarak verilmiş. L noktasının açık yüzeye olan uzaklığı şekildeki gibi H kadar. Buna göre L noktasındaki sıvı basıncının değeri HDG'dir. Eğer buradaki sıvının öz kütlesine D denilirse şekildeki gibi HDG olacaktır. Soru buna P demiş. Buna göre PM, PN, PR sıvı basınçları yani M, N, R noktalarındaki sıvı basınçları bize soruluyor. Burada M noktası L noktasına göre açık havayla temas eden yüzeye 2H kadar derinlikte olduğu için, 2H kadar uzaklıkta olduğu için basıncı 2P. R ve N noktaları da açık havaya temas eden yüzeye şekildeki gibi 3H kadar uzaklıkta olduğundan dolayı bu noktalardaki basınçlar da birbirlerine eşit ve 3P olmalıdır. Buna göre sorumuzun cevabı 2P, 3P, 3P yani D seçeneğidir. Bir kabın tabanındaki sıvı basınç kuvveti bulunurken F eşittir H çarpı D çarpı S çarpı G formülünü kullanabiliriz. Şekildeki gibi bir kabın tabanında sıvının ağırlığından dolayı bir kuvvet oluşmaktadır. Bu durumda bunu bu formülümüzden bulabiliyoruz. Buradaki H sıvının yüksekliği, D sıvının öz kütlesi, S basınç kuvvetini araştırdığımız yüzey ve G de yer çekimi ivmesidir. Burada kap tabanındakini basitçe bu formülden bulurken, yan yüzeylerdekiler bulunurken o formül yetersiz olacaktır. Şimdi daha önceden basıncın genel formülünün P eşittir F bölü S olduğunu söylemiştik. Burada eğer içler dışlar çarpımı yapılırsa F'nin P çarpı S'ye eşit olduğunu rahatlıkla bulabiliriz. Demek ki basınç kuvveti bir yerdeki basınçla yüzey alanının çarpımına eşitmiş. Burada herhangi bir S yüzeyindeki basınç kuvvetinin bulunması isteniyorsa demek ki o yüzeydeki o yüzey alanıyla basıncın çarpılması gerekiyor. Fakat yan yüzeylerde durum biraz farklı. Çünkü yan yüzeylere baktığımızda burada tek bir basınç değeri yok. Sıvı gittikçe derinleştiğinden dolayı buradaki basınç da sürekli artmakta. Dolayısıyla biz burada basınç kuvvetini bulurken şunu yapacağız. Önce o yüzeydeki ortalama basıncı bulup daha sonra yüzeyle çarpacağız. Buna göre eğer K yüzeyindeki basınç kuvveti bize soruluyorsa yapmamız gereken işlem şu. K yüzeyinde sıvının ıslattığı bölümdeki minimum basınç bu noktada, yani 0. Maksimum basınç ise burada H kadar derinlikte olduğu için buna HDG diyebiliriz. Buna göre bu yüzeydeki ortalama basınç minimumla maksimumu toplayıp 2'ye böldüğümüzde, yani 0 artı HDG bölü 2'den ortalama basıncı HDG bölü 2 olarak bulabiliriz.
Bunu da K yüzeyinin alanıyla çarptığımızda şekildeki gibi K'daki sıvı basınç kuvveti bulunabilir. Her defasında böyle uğraşmaktansa eğer kapta tek bir sıvı varsa o yüzeyin orta noktasındaki basınç bulunarak da bu işlem yapılabilir. Çünkü yüzeyin tam orta noktasındaki basınç aynı zamanda o yüzeydeki ortalama basıncı bize vermektedir. Yani biraz önceki K yüzeyiyle bunun sağlamasını yaparsak eğer K yüzeyinin ortası tam burası. Yani H bölü 2'ye H bölü 2. Bu durumda K'nın tam ortasındaki sıvı basıncı H bölü 2 dG'dir. H bölü 2 dG. Görüldüğü gibi direkt o ortadaki basıncını yazmak da bize aynı sonucu verebiliyor. Buna göre eğer bize L'deki sıvı basınç kuvveti sorulursa L yüzeyindeki, hemen L yüzeyinin orta noktasının derinliğine bakıyoruz. Şekilde görüldüğü gibi buranın derinliği H artı H bölü 2 yani 3H bölü 2'dir. Buna göre L yüzeyindeki sıvı basınç kuvveti 3H bölü 2 dG çarpı L yüzeyi yani SL'dir. Aynı şekilde N'deki bulunurken de N'nin tam orta noktasının derinliği toplam yükseklik 2H'tı. Bunun yarısı şekildeki gibi H yapacağı için orta noktasındaki basınç HDG olur. Buna göre Fn yani N'deki N yüzeyindeki basınç kuvveti H çarpı D çarpı G çarpı SN olarak ifade edilebilir. Buradaki M yüzeyindeki yani kap tabanındaki basınç kuvvetini bulurken de yine aynı şekilde ya da biraz önce söylediğimiz HDGS formülünden de bu yapılabilir. M'nin tam orta noktasının şekildeki gibi basınç değerini bulduğumuzda 2H derinlikte olduğundan dolayı 2H çarpı D çarpı G çarpı buradaki yüzey yani SM olarak şekildeki gibi yazabiliriz. Şekildeki örneğimizde 1991 yılında sorulmuş sıvı basınç kuvveti ile ilgili bir soruyu görüyoruz. Burada kapların tabanlarına uyguladıkları basınç kuvvetleri birbirlerine eşit olarak verilmiş. Bu durumda sıvıların öz kütlelerinin ne olacağı bize soruluyor. Burada bilindiği gibi kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti bize sorulduğundan dolayı F eşittir H, D, G, S formülünü kullanabiliriz. Buradaki sıvı basınç kuvvetleri aynı olduğu için F'ler aynı. Kaptaki sıvı yükseklikleri aynı olduğu için H'ler ve aynı ortamda bulundukları için G'ler de aynı. Buna göre D ile S'lerin de çarpım olarak birbirlerinin aynı olması gerekir. Yani Y'nin öz kütlesine D dediğimizde X'in ve Z'nin öz kütlesi de 2D olmalı ki bu durumda H, D, G ve S çarpımları birbirlerine eşit olsun. Buna göre sorumuzun cevabı X ve Z'ninki birbirine eşit, Y'ninki farklıdır. Yani B seçeneğidir.